Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta depremin ekonomide yaratacağı etkileri göz önüne alarak güncel dolar analizini izleyicilerimiz ile paylaştık. Depremden önce seçime doğru giderken dolarda 14-15 lira seviyesinde bir hedefimiz bulunuyordu. Ancak depremin ekonomide yaratacağı tahribatı göz önüne aldığımızda önümüzde seçim olsa da doların bu seviyelere inmesi artık zor görünüyor. Bu çalışmamızı merak eden izleyicilerimiz için linki yukarıda paylaşıyoruz. Bu hafta konut fiyatlarındaki son durumu ve depremin konut fiyatlarına etkisini analiz edeceğiz. Başlamadan önce iki cümle ile şunu ekleyelim. Eğer kripto piyasalarına ilgi duyuyorsanız Bitlo ile yeniden bir sponsorluk anlaşması imzaladık. Açıklama kısmında yer alan linkten bitlo.com platformuna üye olan herkesin hesabına 15 lira tanımlanacak. Sadece Ekonomi Bilen Kız kanalı izleyicilerine özel bu fırsatı kaçırmayın deriz. Önceki analizlerimizde konut piyasasında fiyatlarda bir durgunluk döneminin içine girileceğinin altını çizmiştik. Gelen verilere baktığımızda Eylül ve Kasım 2022 aylarında geçmiş döneme kıyasla metrekare birim fiyat artış hızında bir yavaşlamaya şahit olduk. Endeksa verilerine göre Türkiye ortalamasında bir evin Eylül 2022'de metrekare birim fiyatı 11.060 lira iken Kasım 2022'de 12.060 lira olmuş. Bir önceki yılı hatırlayanlar 2021 Eylül ile 2022 Kasım ayları arasında ev fiyatları en az 3 kat artmıştı. Bu yıl benzer artışlar yaşanmıyor. Genel olarak piyasada bir yavaşlama olsa da fiyat artışı devam ediyor. Depremin etkisine gelirsek tek kelimeyle bir fırsatçılık furyasının piyasayı ele geçirdiğini rakamlara bakarak söyleyebiliriz. Endeks verilerine baktığımızda Şubat ayında Türkiye genelinde metrekare birim fiyatlarının Ocak ayına göre 2200 lira arttığını görüyoruz. Eylül-Aralık 2022 ayları arasında neredeyse 6 ayda metrekare fiyatları 1000 lira artmışken deprem ayı içinde sadece bir ayda 2200 lira metrekare fiyatlarında artış yaşanmış. Peki bundan sonra ne olacak? Periyodik olarak emlak piyasasının canlandığı bir dönemin içine giriyoruz. Deprem çok geniş bir alanı etkiledi ve bu alandan başka illere yoğun göç yaşandı. Deprem bölgesinde ekonomik hayat yeniden kurulana kadar başka illere göçün devam edeceğini ve bundan kaynaklı olarak konut piyasasında hareketin devam edeceğini düşünüyoruz. Depremin yaratacağı ekonomik tahribat, kurda ve dolayısıyla enflasyonda baskı yaratacak bir unsur. Hem kur ve hem de enflasyonun birlikte artacak olması konut piyasasında fiyatları yukarıya itecek bir neden. Seçim döneminin içinde olmamız da ekonomideki belirsizliği arttırmakta. Belirsiz ekonomilerde gayrimenkule olan talep genel olarak yükselir. Seçime doğru izlenecek popülist politikalarda konut fiyatlarını körükleyecek bir neden.
Kanalımızda konut alırken neler yapılması gerektiğini detaylı olarak anlattığımız bir çalışmamız bulunuyor. Burada paylaşmış olduğumuz analizlerde ve bize gelen sorularda ev almalı mıyız diye soranlara belirli şartlar dahilinde ev alabileceklerini dile getirmiştik. Toparlarsak önümüzdeki aylarda geçmiş 2 yıldaki kadar olmasa da konut fiyatlarını körükleyecek çok fazla neden bulunuyor. Emlak sitelerine girdiğimiz zaman 100 ilandan 90'ı yanlış fiyatlanmış durumda. Bir evin fiyatının doğru veya değerinin altında olduğunu düşündüğünüz bir durumda bu evi almayı düşünebilirsiniz. Evet, güncel analizlerimiz devam edecek. Yeniden görüşmek üzere.